Zenginlikleriyle ünlü ancak henüz İslamiyetle tanışmamış Hint Yarımadası'nda. Gazneli Mahmud'un en dikkat çekici başarıları şüphesiz Hint Yarımadası'na düzenlediği on yedi büyük seferdi. Bu seferler sadece askeri birer harekat olmaktan öte, İslam'ın Hindistan'a yayılmasında ve kültürel etkileşimde dönüm noktaları teşkil etti. Mahmud her seferinde büyük ordularla Indus Nehri'ni aşarak Rajput krallıklarına meydan okudu. Somnath Tapınağı'nın yıkılması gibi ikonik olaylar onun Hindistan'daki kararlı mücadelesinin sembolleri haline geldi. Bu seferler sonucunda Lahor, Multan, Kannauj gibi önemli şehirler ele geçirildi. Gazne, Hindistan'dan akan zenginliklerle dolup taştı. Altın, değerli taşlar, sanat eserleri ve filler Gazne'nin ihtişamını artırdı. Mahmud sadece fethetmekle kalmadı, aynı zamanda ele geçirdiği topraklarda İslam